Şimdi bana deselerdi ki Mehmet kardeş senin çok az bir hakkın var. Bize öyle bir mesele söyle. Bu meseleyi Türkiye'de, dünyada neresi varsa her yere yayalım. Herkes bu meseleyi bilsin deseydi mutlaka mutlaka o meselelerden bir tanesi latife denen mesele olurdu. Peki ne demek latife? Latife bizim manevi organlarımızdır. Nasıl böyle maddi olarak mesela bir insanın kol kası ne kadar güçlüyse o kadar fazla şey kaldırabilir. Latife de bizim manevi organlarımızdır. Yani bir insanın latifeleri ne kadar güçlüyse Allah'la arasındaki bağ da o kadar kuvvetli demektir. Demek ki manevi organlarımız olan latifeler ne işe yarıyorlar? Cenab-ı Allah'la aramızdaki bağ kurmayı sağlıyorlar. Mesela özellikle üniversite talebeleri iyi bilirler. Üniversiteli arkadaşlar. Mesela o arkadaşlara desen ki kardeş sana mısırını vereyim, cipsini vereyim, içeceğini vereyim. Otur tam on saat aralıksız film izle desen ya abi sen piyangodan mı çıktın Allah senden razı olsun derler ve on saat boyunca kopmadan o filmi izlerler. Ama aynı adama desen ki kardeşim eline şu Kur'an-ı Kerim al ve on saat oku desen okuyamaz. Neden okuyamaz? Çünkü latifelerinde o kuvvet olmadığından on saat film başında dünya için kalabilecekken on saat Kur'an başında Allah için kalamazlar. Şimdi kardeşim sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki abi.
Şimdi bak kardeşim elde bir tesbih var. otuz üç tane taşı var bu tesbihte değil mi? Muhtelif şekilde.
Evet.
Desem ki kardeş şu otuz üç taştan bir tanesini seçsene desem hangisini seçersin?
Fark etmez.
Heh, birini seç ama tamam.
Mesela bu.
Bunu seçtin değil mi? Şu H harfi olan taşı seçtin. Peki desem ki kardeşim niye bu taşı seçtin? Var mı bir açıklaman?
Yok, öyle içimden geldi.
İçinden geldi değil mi? Şimdi bak Uğur. Öncelikle senin bunu seçeyim mi seçmeyeyim mi diye isteğine şaika deniyor kardeşim. Yani içinden bir isteğin gelmesi lazım. Mesela bana şunu da diyebilirdin ya Mehmet abi ben seçmiyorum yani yoluna bak da diyebilirdin. Ama tuttum bir tanesini seçmek istedim, beni kabul ettin. İşte senin içinde bunu seçmeni sağlayacak dürtünün, latifenin, manevi organın adı şaika. Burada var mı sıkıntı?
Yok, sıkıntı yok abi, şaika.
Şaika. otuz üç tane seçenekten tutup da H harfini seçmene seni sevk eden şeyin adı da saika. Var mı burada sıkıntı? Yok. Şimdi baştan alalım. Seni çağırdım geldim ve dedim ki Uğur şunlardan birini seç dedim.
Seçtim.
Tamam seçerim demen senin şahika denen manevi organının çalıştığını gösteriyor. otuz üç tane farklı ihtimalden bunu seçmende saika yani sevk eden latifenin çalıştığını gösteriyor. Şimdi bir gün oturacaksın, üniversite tercihi yapacaksın. Önce şunu konuşuyorsun içinde yahu ben sen nerede okuyordun?
Afyon.
He, Afyon'da okuyorsun. Mersin'de kalıyorsun. Afyon'da okuyorsun. Sınavlara git gel yapıyorsun. Doğru mudur? Sıkıntı yok değil mi kardeş? Şimdi bak senin üniversiteye gitmeyi istemeni sağlayan içinde bir mekanizma olması lazım. Mesela dışarıda bir çocuk var üniversiteye gitmek istemiyor ama sen gitmek istedin. Garip değil mi? Şimdi bunu içeriden bir şeyin hareket ettirmesi lazım. İşte ya ben üniversiteye gideyim en iyisi demenin adı senin şaika yani şevk veren organın çalıştığını gösteriyor. Organın çalışmış ve ben en iyisi bir üniversiteye gideyim demişsin.
Evet.
O kadar fazla yüzlerce üniversite seçeneğinden Tutup on tane yazıyorsun ve bu on tanenin içinde de tutup afyon geliyor. Burada da saika yani sevk eden latifen çalışmış oluyor. Ve bunun neticesinde bir gün bir videoya denk geliyorsun.
<laughs> Hatırlatma.
Bütün hayatını bir gün sabah bilet alıp hayalhaneme gelip değiştirmeye karar veriyorsun. Şimdi bunlar tesadüf olabilir mi?
Olamaz haşa.
Olamaz. Peki aynı söylediğim sunumlarda bir adam kumarhanede açabilir mi?
Açabilir.
Bir gün hayattan bıkıyor bir anda. Yani ya ne oldu yani az önce masada oturuyordun, ben de oturuyordum. Ne oldu Uğur? Yandaki adam demedi. Bu adam niye dedi? Birden şaika çalıştı. Şevk veren. Ama bu sefer olumsuz manada çalıştı. Niye? Allah'tan kopuk. Dedi ki hadi oğlum yaparsın, aslansın, kaplansın. Bak herkes aslan payını kapıyor. Dedin artık kaçak iddia mı açayım, kumarhane mi açayım, tefe mi vereyim dedin. Ve bunu yaparken de senin cehennemini arttıracak insanlara gidip seçtin. Burada da saikan çalıştı.
Çok acayip bir şey.
Çok acayip. Birisine hayır cihetiyle bunları içinden istek gelirken ötekinin menfi cihette gelmesi. Şimdi bunu neye göre konuşacağız biz? Garip değil mi yani?
Allah'la olan bağlantısı.
Allah'la olan bağının sonucunda Allah onu nasıl beslediğiyle alakalı. Mesela telefonunu açtığında mesela iki üç tane harf yazıyor. İşte Turkcell'dir, Vodafone'dur, Avea'dır. Baktığında orada iki üç harf yazıyor. Yani harf olarak ucuz bir şey. Ama inanılmaz dünya devi projeler olan uyduyla bağlantısını gösteriyor. Senin o ufacık tercihlerin de Cenab-ı Allah'la olan bağlantını gösteriyor seni. Bir adamın içinden bir anda evlilik geliyor. Bir anda. Ya ne oldu? Daha dün beraber maç yapıyorduk. Yani ne oldu bir anda evlilik geldi içinden? Bir anda diyor ki benim evlenmem lazım. Ne çalıştı?
Şahika.
Şaika yani şevk veren. Bir anda çalıştı çünkü kader artık kurgusunu oynatması lazım. Yani Allah katında iyi bir adamsa ya da Allah katında kötü bir adamsa. Şimdi ikisinde de bu şaika gelebilir. Oğlum senin evlenmen lazım. Tamam mı? Tamam. Evlenme isteği içe geldi. Bir tanesi onu sefaate sürükleyecek. Sürekli dünya malı isteyip onu faize bulaştıracak. Belki tefecilerin eline düşürecek. Belki gıybet dedikodu ede ede evin hiçbir bereketini bırakmayacak bir hanım seçiyor. Ama ortada on binlerce tercih varken gidip onu seçiyor. Ötekine bakıyorsun çok müsbet, ahiretine vesile olacak birden bir hanım seçiyor. Ve çok garip bir yerde denk geliyor. Demek ki manevi organlar Cenab-ı Allah'la yakınlığı yüksekse olumlu manada seni sevk ederken yakınlığı iyi değilse cehennemine vesile eden bazı esbaplara seni götürüyor. İşte latifeler bunlar. Manevi organlarımızın neticesinde. Mesela şurası garip değil mi? Şurada mesela şuramı kessem bir şey oldu mu diye insan bir merhamet eder. Ama bakıyorsun başka bir yerde mesela adam köpek yakıyor. Kedinin tutuyor kafasını kesiyor. Hayvana işkence ediyor. Lan şimdi sen izleyemiyorsun. Adam yapıyor. Nasıl oluyor? Manevi organ ölü.
Anladım.
Anladın mı? Mesela senin şu kolun felç olsa, hissiz olsa. Hisli kolunu cimciklediğimde bir tepki verirsin. Ama hissiz koluna tepki vurduğumda o tepkiyi veremiyorsun bana. Adamın da manevi organı öldüğünden zulmediyor, tepki veremiyor. İşte gıybet edenlerin, dedikodu yapanların, insanlara iftira atanların da manevi organları böyle ölü. Basireti açık bir insan bunların akıbetini de bilemez. Yani bu cennet bu cennet. Hayır, ama bu serüvende devam ederse bu cehenneme bir adım olabilir yani. Çok sıkıntılı. Ama olay nereden bakıyorsun? Manevi organ ve bu manevi organı sürekli beslemek lazım olur. Mesela kırık bir kol üç hafta alçıda kalsa hiç kırıldı mı bir yerin?
Kırıldı.
Sen daha çok yüz elli bin voltaj yemiştin. <laughs> Doğru mu kardeş? O konuya o konuya sonra gireceğim.
Allah yani yedim değil yedirildi.
Yani bak ne güzel vesile olmuş.
Yani tam o yağmurlu gecede canım bir şey yapmak istemiş. Şahikan çalışmış. Bir şey yapmak istemiş.
Tehlikeli bir şey.
Çok tehlikeli bir şey. Canım bir şey yapmak istiyor, şahikan çalışıyor. Mahallede bir milyon tane trafo varken o trafonun içinde bir şey yapayım diyorsun. Sahikan çalışıyor, sevk olunuyorsun. yüz elli bin volta temas etmeden değil mi? yüz elli bin volta temas etmeden çarpıldığında gözünü nereden açıyorsun?
Temas etmedim.
Hastanede. Bu yaşanmış bir olay ha Ömer.
Oldu.
Şuran patladı, buran patladı değil mi? Ne yapıyorlardı? Sen her yerin bandajla ağzını yırtıp oradan mama mı yediriyorlardı?
Öyle yapıyorlardı yani.
Öyle yapıyorlardı. Ama bunun neticesinde demek ki kalbinde çok samimi bir dua. Ya ben artık kurtulmam lazım buradan demiş. Cenab-ı Allah, bak bu kelime önemli. Cebre lütfi ile, yani sana zorla lütfederek, içindeki bir samimiyete binaen seni bu yola sevk ediyor.
Çok güzel.
Şimdi zıttına bakalım mı? Bakalım. Bize hayalhaneme bazı insanlar geliyor, oturuyor diyor ki abi çok istiyorum ama namaz kılamıyorum diyor. Şimdi bak, İnsanda bir niyet var, bir de iç niyet var. Niyet dediğimiz bu günlük ettiğimiz muhabbetlerde ben bunu istiyorum veya benim niyetim çok temiz. İç niyet dediğimiz de latifelerin çalışma sistemi. O adam niyetinde kendini kandırıyor. Çok istediğini söylüyor ama iç niyetinde latifelerin tamamı sıkıntılı. Başını secdeye götürecek kadar imanı bile tutturamamış içerisinde. Sıkıntı nerede çıktı? Latifede çıktı. Manevi organlar sıkıntılı. İşte bu yüzden bu kadar önemli. İnsanın hayatındaki bütün tercihleri etkileyen bir sistem. Şimdi o Peygamber-i Zişan aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Diyorlar ki Rabbimiz ben bir kulumu seversem onun gören gözü olurum, onun tutan eli olurum, onun yürüyen ayağı olurum, onun konuşan dili olurum diyor. Şimdi burada ne demek istiyor? Yani onun hayatındaki serüveni ben belirlemede yardımcı olurum diyor Cenab-ı Allah. Benim bu hadisi anladığım bu değil mi? Kutsi hadisten yani. Şimdi bu hadiseye baktığında bir adamın manevi organları çok kuvvetli diyelim. Sürekli kiminle ilişkisi kuvvetli? Cenab-ı Allah'la. O adam dostları onu menfi kötü bir yere çağırdığında ya benim canım gelmek istemiyor diyor. Ne çalıştı? Şaika çalıştı. Ne yaptı? İstemesini alıp adamı muhafaza etti. Adamın içinden dostlarıyla görüşmek geldiğinde bomboş vakit geçirenleri görünce, ya boş vakit deyince hep böyle içkiye zinaya götüren düşünme. Ya masada oturup ahiretine kabrine yaramayacak adam da boş vakittir yani. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Birden içinden dostlarla görüşmek geldi. Şaikası çalıştı Cenab-ı Allah. Şaikayı çalıştırdı. Ama her an ne yapıyor? Besliyor onu. Ve devamında da ya kabir dururken yetmedi mi bu dünya? Ey dinini dünyaya satan bedbaht diye bir cümle çıktı içinden. Ya benim namaz kılan dostlarım var, onların yanına gideyim diye binlerce tercih arasından oraya sevk etti. Ne çalıştı? Saika çalıştı. Bu yüzden mesela kanser olan adama grip hapı versen ne kadar saçma olur ve kanserli bölgeyi tamamen tedavi etmezsen orada büyür, metastas yapar, bütün vücudu alır. Aynen öyle de sosyal hayatında bence problemi olan insanların ilk olarak çözmesi gereken şeyleri latifeleri kardeş. Bugün iki tane sistem konuşacağız. Biri aklın çalışma sistemi, öteki kalbin çalışma sistemleri. Şimdi aklın çalışma sisteminde iki tane kriter var. Şimdi aklın fabrika sistemine tefekkür denir. Tefekkür. Fikir kökünden gelir. Bunu yapana da mütefekkir gelir. Yani T T gelince eylem, M M gelince de baktığında şahısa kanalize ediyor işi. Şimdi bu aklın fabrikasına tefekkür dedik. Burada ne üretilir? Ya fikir üretilir ya da Hads üretilir. Şimdi fikir dediğim böyle aklın zamanla yavaşça tedrici bir şekilde çalışıp ya bunu nasıl yapalım, bunu nasıl edelim, hadi bir fikir şey yapalım, beyin fırtınası yapalım dediğin olay fikirdir. Hads dediğin nasıl karanlıkta bir yıldırım çarpar ve bütün etraf bir anlığına aydınlanır. Buna hads denir. Hani mesela günlük şey yapıyorsun ya böyle ya bu bu işi nasıl çözeyim? Buldum ya diyorsun ya, işte buna hads deniyor. Anlatabildim mi? Fikir böyle yayıla yayıla düşüncelerin bir anda aklına gelip ya buldum bunu böyle bağladım bu iş çözülür dediğin olayda hads oluyor. Hani iki tahta birbirine sürtse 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 bir müddet sonra böyle ışık, ateş patlar ya. İşte fikirle hadsın ilişkisi budur. Sürekli düşüncen, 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 fikir, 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 fikir bir anda bulacaksın. Buna da hads diyoruz. Şimdi burası fikir kısmı. Biraz özet geçiyorum yani bu konuları böyle saatlerce konuşmamız lazım. Biraz özet geçiyorum. Şimdi kalbin çalışma sistemine geçiyoruz. Bu arada kalp dediğin mahalli imandır. Yani imanın bölgesidir. Bunun yanında kalp aynayı samettir. Yani Cenab-ı Allah'ın kuluna bir şeyleri tecelli edebildiği alan, mecra oluyor kalp dediğin. Şimdi biz biliyoruz ki Cenab-ı Allah'ın mahlukatıyla bir iletişim sistemi var. Mesela ayet-i kerimede diyor ki biz arıya vahyettik diyor. Orada mesela ilhamdan bahsediyor. Şimdi ele aldığında en alt seviye ilham, en üst seviye vahiye kadar Cenab-ı Allah'ın kuluyla iletişim sistemi vardır. Şimdi buna başlıyorum. Birinci seviye ilham dediğimiz seviyedir. Mesela bir arıya baktığında doğar doğmaz bir günlük mesafeye gidiyor ve aynı şekilde hiç kaybolmadan, yolda bir Hacı Remzi dayıya sormadan bir günlük mesafeden geri geliyor. Ben matematikçiyim ama benim yapamadığım kusursuz altıgen pedeyi yapıyor. Sana zehir verdiği yerden bana da bal veriyor. Şimdi baktığında arı bu muazzam programı kimden derc almış, kimden öğrenmiş, hangi tezgahtan çalışmış dediğimizde arıya ilham edilmiş dediğimizde bunun cevabını alırız. Demek ki Cenab-ı Allah'ın mahlukatıyla iletişiminin birinci seviyesi ne oldu? İlham oldu. Şimdi bunu da özet geçeceğim. İkinci seviyeye istihraç denir. Bu ilhamın bir katman daha yükseği gelişmişi demektir. İstihraçta insan bir şeylerin içinden başka bir manalar, başka bir şeyler çıkarabilir. Mesela istihracın en güzel anahtar kelimesi öngörmek demektir. Mesela sizi yolda üç kere satmış, yarı yolda bırakmış bir insan düşünün. Dördüncü de bir ortaklık yapacaksınız ve diyeceksiniz ki ya bu adamın bu üç ahlakına binaen diyorum ki bu adamla bu yolda yürünmez ve o tahmininiz, öngörünüz, seziniz doğru çıkıyor. İşte istihraç budur. İşte bugün videoyu yapmamın sebebi üçüncü basamak sünühat. İnanılmaz bir olay. Bugün videoyu esas yapma sebebimiz tam burası. Şimdi sünühatta, sünühat ne demek? Kalbe gelen manalar. Sünühatı böyle kodlayalım. Şimdi sünühatta olmazsa olmaz iki tane basamak var. Yani ondan sonra sünühat dediğimiz şey olacak. Şimdi kalbe bir, kalbine bir mana gelecek ama önce iki şey yapman lazım. Birinci yapman gereken sürekli bir işte gayret etmek. Gayret edeceksin, deneyeceksin, deneyeceksin, deneyeceksin. İkinci de o sende meleke olur. Meleke ne demek? Mesela bisiklet sürmeyi. Önce gayret ediyorsun. Daha sonra artık çok rahat bisiklet sürüyorsun ya, o rahat sürmene meleke deniyor. Artık alışkanlık kazanmak. Bundan sonraki üçüncü basamağın yeri de sünühattır.
Mesela Edison'un e, aklına bazı projeler geliyor ve ben bu projelerimi değerlendirmem lazım diye gayret ediyor. Gayret ediyor, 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 ediyor. Sürekli gayretinin sonucunda bir ampul oluşturabilmek için iki bine yakın deneme yapıyor. Bu denemelerin sonucunda artık bu deneme yapma onda meleke kesbediyor. Artık alışkanlık oluyor ve en sonunda da buldum, çok muazzam bir ampul yapabilirim dediği olayın adına da, da sünühat denir işte. Şimdi ee, bu edebiyatta da sünühat çok vardır. Bir örnek vermek istiyorum. Mesela bazı sanatçılar var. Ben birkaç defa izledim, denk geldim. Programa çıkarıyorlar. Mesela eline bir tane kendi çaldığı müzik aletini veriyorlar ve diyorlar ki ya bize bir doğaçlama yapar mısın diyorlar. Şimdi bak olaya bakalım. Ve çok da güzel doğaçlama yapıyor. Şimdi zamanında sürekli bir şeylerin kafiyesini oluşturabilmek için gayret etmiş mi bu arkadaş? Etmiş. Peki defalarca gayret etmesi sonucunda bir şeylerin kafiyesini oluşturup anında çıkarmak bu arkadaşlar meleke olmuş mu? Yani kazanılmış bir davranış olmuş mu? Olmuş. Ve bunun sonucunda programda birden eline veriyorlar ya müzik aletini. Çalar çalmaz bakıyorsunuz muazzam bir şey ortaya çıkıyor. İşte buna da sünühat deniyor. Şimdi bu işin biraz bize bakan yanına bakalım. Mesela ben Risale-i Nur'ları okuyorum tefsir olarak. Kur'an tefsiri. Ee, sizlere de öneririm okumanızı. Gerçekten Kur'an hakikatlerini, e, Resulullah'ın ayak izlerini anlamada muazzam derecede yardımcı olan bir tefsir Risale-i Nur. Şimdi Risale-i Nur'da Bediüzzaman Hazretleri müellifi, eser sahibi. Mesela Bediüzzaman'ın bazı cümlelerine bakıyorum. Allah Allah. Cümle çok net yani ama eminim altı çok dolu cümlenin. Sonra araştırdığımda anlıyorum ki Bediüzzaman Hazretleri yıllarca İslami meselelerde gayret etmiş, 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 etmiş. Devamında artık bu gayreti onda meleke kesbetmiş ve birden ey kardeşim en büyük hile hilesizliktir <laughs> diye çok nezih, basit, anlaşılır bir cümle ortaya çıkarmış. Aynı şekilde başka cümleleri sonucunda bakıyorsun mesela eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok demiş. Yani altı çok dolu. Onlarca ayete bakıyor, onlarca hadise bakıyor. Bunlar harmanlanıp nasıl bu kadar yalın bir şekilde insanın hastalığına tedavi olabilecek bir cümleyi çıkardın sorusunun cevabı sünühat kelimesi oluyor. Ama şurası önemli. Az önce anlattığımız kalbi o katmanlar ve bu üçüncü katman sünühat. Bunların altyapısında Cenab-ı Allah'la ilişkin yani latifelerinin kuvveti var. Yani latifeleri kuvvetli olmayan bir insan ilhamı da anlamaz, istihracı da anlamaz. Maalesef sünühattan da mahrum kalır. Dördüncü katmanımız tülüat oluyor. Tekrar hatırlatayım. Latifeleri, manevi organları kuvvetli bir insan bu katmanlara mazhar olabiliyor. Bu tülüatta da çok özet geçeceğim çünkü ana konum sünühattı. Tülüatta da şöyle bir espri var. Fıtri kabiliyetleri yüksek bir adamın aldığı ilhama tülüat diyoruz. Mesela bir şairi çıkarıyorsun, bir anda spontan efsane bir sunum çıkarıyor ortaya. Fıtri yeteneği bu olduğundan bu bunun tülüatı oluyor. Mesela e, espri yeteneği kuvvetli adamlar vardır. Böyle anlık kelime seçerler, böyle paslaşırlar ederler falan. Mesela bu adama baktığında burada bir tülüat görebiliyorsun. Geldik beşinci katmana, İstinbat. İstinbat böyle bizlere deyip çarpabilecek bir özellik değil. Çünkü büyük alimlerin, hatta hatta müçtehit makamındaki insanların, baktığında İmam Ebu Hanife'nin, İmam Şafii'nin, bunların yüksek makamından dolayı çok böyle özel birçok parçayı birleştirerek çıkarılabilecek bir hakikati birden ortaya çıkararak söylemelerine de istinbat denir. Bunun bir üst katmanı da vahiydir. Biliyoruz bu da zaten sadece ve sadece peygamberlere gelen bir şeydir. Şimdi gelelim bu işin dua meselesine. Şimdi bak, duada anlaman gereken bir olay var. Senin duada önceliğin bu manevi organların ne kadar kuvvetli. Cenab-ı Allah'la ilişkin ve iletişimin nasıl kuvvetli, ama biz tam bunların farkındalığında değiliz. Hani konuştuk ya böyle birisi gelince abi dua et, dua et, ya dualaşa falan. Ya sünnete göre en makbul dua gıyabında edilen dua. Hani bir adamın arkasından dua ediyorsan bu sünnete daha uygun bir şey. Ya bu kalpten o an çıkan bir şey olabilir mi? Bir insan her an dolu olabilir mi böyle? Olamaz yani. Şimdi duada bu samimiyetin en büyük altyapısı latifelerle ilgili. Bu yüzden latifelerinizi öldürmemeniz lazım. Yani latifen öldüğü anda Cenab-ı Allah'la ilişkin kesildi manasına gelebilir ve bu yüzden duaların da boş dönebilir. Şimdi benim kendim tespit ettiğim şöyle. İnsan hayatında bazı patolojik günahlar vardır. Böyle kendi bireysel şahsını çok ilgilendiren, o adam o gayyanın içine düşmüş, çıkmak istiyor, mücadele ediyor. Mesela çok özür dilerim, içkiye düşüyor, haram ilişkiye düşüyor, başka bir şeylere düşüyor. Sonra adam deliler gibi pişman oluyor. Bakın ben böyle insanların çok güzel bir şekilde tövbe ettikten sonra, samimi bir şekilde tövbe ettikten sonra Allah'a çok yakın haller alabildiğini, yani zahirden söylüyorum yoksa haşa nasıl bileceğiz? Hani gördüğümde çok güzel ahlaklı bir Müslüman olduğunu ben çok şahit oldum. Ama gıybeti böyle ruhuna yer etmiş, iftirayı, hasedi hele, ah haset, ah haset, ah. Bir insana düşmanın yaptıramadıklarını yaptırıyor, birilerine haset etmek. Bunlar direkt kalbi ve ruhu öldüren şeyler olduğundan bir insanın manevi organlarını direkt kitleyen şeyler. E senin manevi organların kitlenirse, Allah'la iletişimin kat ederse, soruyorum bir duanın cevap alabilme şekli, hali nasıl olabilir acaba? Bir de burada çok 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 önemli bir konu var. Bunu da unutmamak lazım. Şimdi böyle fabrikadan bir tane araba aldığını düşün. Bugatti Veyron'u almışsın. Fabrika çıkışında ne yazıyor Sinan bunun? Bu araba kaç hız yazabilir, yapabilir yazıyor Sinan?
üç yüz diyelim.
Ha, bu araba üç yüz hız yapabilir. Bunu yazıyor mu Sinan?
Yazıyor.
Yazıyor. Peki Sinan soruyorum sana. Bu araba her koşulda üç yüz hızı yapabilir mi?
Hayır.
Yapamaz. Şimdi sen benzin yerine su koyarsan yapamaz. E farlarını gece giderken kaparsan yapamaz. Tekerlekleri yerine taş koyarsan yapamaz. Şanzıman yerine tutup baston sokarsan bu hızı yapamaz. Yani bu hızı yapabilmesi için bütün parametrelerin muazzam şekilde uyumlu çalışması şart. Şimdi mesela bazı hadislerde şöyle geçiyor. Bunu yedi kere yaparsan bu olur, yetmiş kere yaparsan bu olur diyor. Ya şimdi bu hadisler yalan değil, doğru. Bunu yaparsan bunun olması lazım. Ama deniyorsun olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü sen arabayı bozmuşsun dostum. Farları bozmuşsun haramlara baka baka.
Benzini bozmuşsun, suyu koymuşsun. Onun içine haram yakıtlar koya koya. Bu faiz maiz niye bereket yiyor diyorlar sana işte. Bu yüzden diyorlar. Tekerleri bozmuşsun. Allah rızası için bir yerlere gitmen gerekirken sürekli nefsin için bir yerlere gide gide. Şanzımanını bozmuşsun. Abi vallahi vaktim yok bildiğim gibi diyorsun. Şimdi böyle bir bozuk bir araba bu koşullarda Sinan üç yüz hızı yapabilir mi? Peki rivayetlerde geçen o dualar böyle cevap alabilir mi? Alamıyor. Şimdi benim okuduğum tefsir Risale-i Nur'larda Yunus iman hakikatleri geçiyor sürekli. Dedim ki Allah Allah ya. Şimdi bu iman hakikatleri geçen kitaplarda dua bahsi geçiyor mu Yunus? Peki duanın iman hakikatiyle ne ilişkisi var dedim. Anladın mı? Şimdi imanın şartı mı dua? Değil. Peki ne ilişkisi var dedim. Ne oldu biliyor musun Yunus? Bir gün bir adama denk geldim. Muhabbet ediyoruz. Kardeş işte namaz niyaz falan dedi ya. Ne namazı ya? Benim imanım yok dedi. Niye yoktu kardeş dedim. Benim dualarım kabul olmuyor. Dualarımı kabul etmeyen bir Allah'a niye inanayım dedi. Anladın mı? Orada dedim ki hakikaten bu dua meselesi tam bir iman hakikati meselesiymiş dedim. Sen sarıl o duana kardeşim. İnan o Rabbine ve unutma. Dua vurdu mu devirir adamı. Ama tuttu mu kaldırır, yürütür, koşturur. Ve unutma, senin yetmiş yaşında edeceğin bir dua otuz yaşında da kabul olmuş olabilir. Çünkü o Allah, orada zaman ve mekan yoktur.